Bak bu bir tek Beşiktaş'ta var. Galatasaraylılar da Okan Buruk'a kızıyor. İsmail Kartal'a Fenerbahçeliler kızdı. Öbürkü ona kızdı. Abi bu kadar kendi teknik direktörünü gömen, bu kadar kendi teknik direktörüne hakaret eden, bu kadar kendi teknik direktörünü bugün biri atmış bana işte Fenerbahçe'deyken röportaj vermiş, Galatasaray'dayken onu bana Sergen Yalçın'ın Twitter'da var duruyor, bakın tweetlerini attı. Sergen Yalçın'ın başka takımlı olduğunu kanıtlamaya çalışıyor adamlar. Tweetler atıyorlar mesela bunu. Yani abi siz ne yapıyorsunuz ya? Abi neden yani? Neden hocanızı bu kadar... Ben bunu hakikaten anlayamıyorum ya. Yani sevmiyorum de tamam. Beğenmiyorum de eyvallah. Hocalığını beğenmiyorum de tamam. Bana göre iyi hoca değil de tamam. Hatta bir ileri git. Hoca değil kardeşim de diyemezsin şampiyon de dedin tamam. Abi niye hakaret ediyorsunuz? Neden yapıyorsunuz? Şimdi bana Twitter'dan Fenerbahçe formalı fotoğraflarını atıyorsunuz. Galatasaray formalı fotoğrafını atıyorsunuz. Trabzon. Arkadaşlar bunlar gizli mi? Yani bana <laughs> niye atıyorsunuz bunları? Bu adamın buralarda oynadığı gizli mi? Futbolcu bu yani. Fener'de onu dedi, Galatasaray'da bunu dedi. Ya bu kadar kendi hocasına karşı nefret kusan bir topluluk ben görmedim ya. Herkes yapmıyor bunun farkındayım ama. Oğlum zaten yapamazsa gidecek. Şurada kredisi azaldı, azaldı, azaldı. Karagümrük'ü yenemeseydi gidecekti. Büyük bir ihtimalle bence. Şimdi yine iki maç var. İki maç kaybetse yine gidecek. Abi bu nasıl bir... Yani bu kadar fazla... Ben eleştiriyorum mu? Eleştiriyorum. Hocam 1.50 puan ortalaması olmaz. Hocam dokun. Hocam Abraham'ı oynatma. Hocam şunu yap. Ben eleştiriyorum. Eleştiririm abi ben. Eleştiririm. Sergen Yalçın benim bir yakınım değil. Ben kim? Doğru. Beşiktaş kötüyse eleştiririm ben. Ama şimdi eleştirmek başka. Oyununu eleştirmek başka. Adama hakaret etmek, adam Beşiktaşlı değil demek, adama yapmayın bunu ya. Hakikaten yapmayın yani. Şimdi gelelim meşhur açıklamaya. Hocanın açıklamasına. Neydi hoca? Twitter'daki dümencilerden bahsetmiyorum dedi. Benim ağzımdan yapan açıklamanın hepsi yanlış. Tamamı yanlış. Bakayım. Twitter'daki dümenciler diye bir şey kullandı. Tabii bu açıklama Twitter çok şey yaptı. Twitter'ı yıktı tabii ki bu açıklama. Ne Twitter'da ne sosyal medyada ben kimseye konuşmuyorum dedi. Gerçek Beşiktaş taraftarından bahsediyorum. Twitter'daki dümencilerden bahsetmiyorum dedi. Şimdi hocanın bu kadar fazla bence öfkelenmesinin sebebi ortada bir propaganda var arkadaşlar. Yani Sergen Yalçın'la ilgili bir propaganda yapılıyor ama mesele Sergen Yalçın'la meselenin alakası yok. Meselenin Sergen Yalçın'la alakası yok arkadaşlar. Bakın buradan sizi uyarıyorum. Beşiktaş'ın başarısız olmasını isteyen bir grup var. Geçmiş yönetime destek verenler şu anda deli gibi Beşiktaş başarısız olsun istiyor.
Hep bahsettiğim gibi localarda Beşiktaş gol yiyince Beşiktaş stadının localarında sevinenler var. Bunlar da onların sosyal medya ayağı. Şu anda hedeflerinde hoca var. Dertleri hoca değil. Yarın öbür gün Türk hoca, yabancı hoca gelince de aynısı olacak. Ben de hocayı eleştirdim. Ben de hocam dokunman lazım dedim. Ben de Abraham oynatma hocam. Ben eleştirmeye bir şey demiyorum ama bunların derdi eleştirmek değil. Bunların derdi ne söyleyeyim mi? Biz başarısız olduk. Siz de başarısız olun ki bizim başarısızlığımız unutulsun. Bu hesaplar eski yöneticiler tarafından fonlanan, onlar tarafından muhatap alınan, WhatsApp'ta konuşulan hesaplar, WhatsApp'ta eski yöneticilerin konuştuğu hesaplar. Burada kirli bir oyun var ve önüne gelen herkese saldırıyorlar. Hasan Arat geldi, çok kötü yönetti. O güne kadar Çebi eleştiriliyordu. Biz de eleştirdik ama Hasan Arat öyle bir yönetti ki Çebi'nin o son dönemi unutuldu. Arat geldi, Ahmet Nur Çebi'nin kötü yönetim kısmını unutturdu. Şimdi Arat döneminin unutulması için büyük bir başarısızlık gerekiyor. Bu adamlar da bunun peşinde. Dertleri Beşiktaş değil. Dertleri başarısız olması Beşiktaş'ın. Bu kadar basit. Eleştirenleri, Beşiktaş iyi olsun diye dert edinenleri elbette saymıyorum ben. Onlar için demiyorum. Yani Beşiktaş'ın kafayı yoranlar, üzülenler, kahrolanlar, kızanlar, edenlere bir şey demiyorum. Ama ortada kirli bir oyun var arkadaşlar. Hocanın ağzından sürekli transfer haberleri yazılıyor. Tamamı yalan. Anadolu'dan topçu alacak Sergen Yalçın diyorlar. Öyle hesaplar var görüyorum. Yalan. X takımın sağ bekini alıyor. Kayseri'nin sol bekini alıyor. Antalya'nın orta sahasını alıyor. Alanya'nın stoperini alıyor. Onu alıyor, bunu alıyor. Bunun sebebi, bunların söylenme sebebi tamamen hocaya karşı, Sergen Yalçın'a karşı bir olumsuz hava oluşturmak. İşte vizyonu bu falan denmesi. Dertleri az önce dediğim gibi hoca da değil. Bakın, hoca yerli oyuncu alacak diyorlar. Adam çıktı, Türkiye'nin hiçbir oyuncuya bakmıyoruz dedi. Hocanın futbolcuyken çok da iyi futbolcu olmadığını söyleyen hesaplar var. Görüyorum ben. Hoca o kadar da büyük bir efsane değildi ya, o kadar da bir şey yapmadı diyenler var. Hoca zaten Beşiktaşlı değil, dört büyük takımda oynadı diyenler var. Hoca Rafa'yı yedi, Rafa gitti, o yüzden gitti diyenler var. Adam 21 tane madde yayınladı, Rafa, Sergen Yalçın'ın adı geçmiyor. Şimdi hoca şey görüyorum, Orkun'u yiyecek, Abraham'ı yiyecek falan. Ya Abraham'ın yenmesine mi gerek var ya? Yani Abraham'ın şimdi o grup Abraham'ı koruyor ha. Bakın dikkatinizi çekerim. Abraham'ı koruyor o grup. Yani o tayfa şu anda Abraham'ı koruyor. Abraham'ı yedirtmeyiz falan diyorlar. Oğlum siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Abraham'ı yedirtmeyiz. Abraham ne yapıyor da yedirtmiyorsunuz siz? Nasıl bir mantık? Yani hoca yedek bırakıyor diye Abraham kıymetli oldu şu anda.
Abraham önemli. O yüzden de burada kötü bir tavır var. Sergen Yalçın'ı beğenmemek başka bir şey ki beğenmeyene saygım var. Sonsuz. Benim de beğenmediğim kararları var ama olmayan bir şeyi, yani almadığı hocayı, almadığı oyuncuyu, yapmadığı işi söylediğin zaman iş biraz kötü oluyor. İş biraz kötü oluyor. Bu Beşiktaş kötü olsun tayfası. Yani bizim dönemimizde çok kötüydü. O şeyler, videocular var. Video falan, Cengiz'in kaçırdığı golleri falan kesiyorlar. Mesela başka hiçbir camiada kendi oyuncusunun kaçırdığı golü kesip bu oyuncu berbat diyen başka hiçbir hesap yok. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Trabzon'da. Bir tek Beşiktaş'ta var. Bunu yapan hesaplar da Musrati'yi şey falan yapıyorlardı. Dünyanın en iyi orta sahası falan diye video yapıyorlardı. Tamamıyla mevzu Hasan Arat döneminde biz vardık. Başarısız oldu. Bizim desteklediğimiz insanlar, bunlar da başarısız olsun. Sonrası da başarısız olsun. Dertleri bu. O yüzden de bir bu tayfa var, iki etkileşimciler var. Etkileşimciler şu. Etkileşimcileri biraz daha anlıyorum. Onların bir fikri yok. Yani rüzgar nereden esiyorsa oradan geliyor. Belli bir düşünceye sahip değiller. Sergen Yalçın'a sallamak etkileşim getirirse Sergen Yalçın'a sallar.